Hepinize arkadaşlar, bugün sizlere Field Trip Z'nin e, yeni güncellemeyle gelen Bad Student Ending e, görevini yapmayı göstereceğim size. Hemen şuradan en soldaki otobüse e, binmeyelim. Bekleyin diğer otobüsünün, çünkü ona binemeyiz. Şimdi bu otobüsün gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Otobüs gelince hemen buna gireceğiz. Arkadaşlar şu şekilde otobüs geldi ve e, hemen buna biniyoruz ve gitmesini bekliyoruz. Ve arkadaşlar o şekilde oyunumuz açıldı. Şimdi hemen size anlatmaya başlayacağım. E, çok hızlı olmanız gerekiyor buradan. Toplayabildiğiniz kadar eşya toplayacaksınız. Ne kadar hızlı olursanız o kadar daha iyi olur sizin için. Yani bir tane bile dolabı boş bırakmamış olursunuz. Yani hepsini arayıp içindeki eşyaları almış olursunuz. Şimdi direkt içeriye girdiğinizde eşyaları direkt toplamaya başlayacaksınız. En soldaki dolaptan başlayarak direkt en hızlı şekilde eşyaları toplayın. Ben anlatacağım size oraları. Şimdi eşyaları hemen toplayacağız. Ee, bir tane seçme hakkı gelecek. Donut Dave mi, Dumpster Dive mı diye aynı şekilde. Onlardan birini seçiyorduk ve burada da seçeceğiz. Şimdi ben şurada hemen dolapları e, arıyorum şu şekilde.
And I've been chilling, watching the ocean
Şimdi e, ekrana çıkan şey yapacaksınız. Direkt hiçbir şey, mavi anahtar falan ihtiyacınız yok. Ekranda böyle bir şey çıkacak. Ve buradan skip class care ending yapacaksınız. Yani sınıfı atla direkt care e, ending yapacak diyeceksiniz ve şimdi buraya bir tane bully gelecek. Bakın şurada e, zorba mı ne demek galiba bully. Atıştırmalık almak için benzin istasyonuna gidiyorum diyor. Hemen onu buradan takip edeceğiz. Benzin istasyonuna gideceğiz. Gördüğünüz gibi dört tane medkit'im, üç tane bandajım ve bir tane donutum var. Şu mektup zaten oyuna girince gidecek. Ve arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve video like atmadıysanız atmayı da unutmayın. Benzin istasyonuna geldik. Burada bekleyeceğiz biraz ve e, burada olaylar olacak. Ben buraları hızlandıracağım.
with you, baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıda polis arabaları, askeri arabalar falan geçiyor. Ee, onlara bakmamızı söylüyorlar bize. Ve birazdan bir tane araç gelecek. O araç gelene kadar da yine hızlandırıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane araba geldi ve içinden bu şekilde müdür çıktı ve e, müdür bize burada kızacak ve sınıfa geri yollayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizi okula geri gönderdi. Bu şekilde bilim odasına geldik. Ee, burada değişik olaylar olacak. Yine buraları da hızlandıracağım.
I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I To my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word.
Ve arkadaşlar bu şekilde e, müdür dışarıya gitti ve etrafa bakınmaya gitti. Şimdi arkadaşlar müdür geri gelene kadar olaylar falan olacak.
'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. You got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding. Me up, play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up.
Ve arkadaşlar burada bize e, haberleri falan gösteriyor. Etrafta zombiler bastığını gösterecek bu şekilde. Ben e, normalde konuşmadığım her yeri arkadaşlar hızlandıracağım. O yüzden burayı hızlandıracağım diye söylememe gerek yok artık. Video fazla uzun tutmak istemediğim için hızlandıracağım arkadaşlar. Burada böyle haberler falan çıkıyor. Ve e, birazdan bizden, evet şimdi bizden eşya odasını bulmamızı isteyecek. Çok kolay, direkt zaten karşıdan. Buradan istediğiniz bir tane eşya alacaksınız arkadaşlar ve e, burada biraz bekleyeceğiz yine.
Like I'm Jimmy at Woodstock. Me up, drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding.
Arkadaşlar şu anda dışarıda e, kim olduğunu tahmin edin. Arkadaşlar şu anda dışarıda Donut Dave var. Kapıya vuruyor. Ben e, sesleri kapattığım için, telif yememek için sesleri kapattım. O yüzden sesleri duyamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakacağız ve e, karşımıza Donut Dave duruyor olacak. Bakın şu şekilde Donut Dave burada. Arkadaşlar Donut Dave geldim. Şimdi e, bize diyor ki Ben e, müdürü aramaya gideceğim diyor ve e, bize hayatta kalmamız için şans diliyor arkadaşlar. Biz hemen kaçmamız gerekiyor. Burada hiç oyalanmamamız gerekiyor. E, canımızın azalmaması gerekiyor. Çünkü canımız ne kadar azalırsa ileride bize daha da zorluklar çıkartacak. O yüzden ben direkt kaçıyorum. Hiç zombilere dokunmayacağım bile. Şuradan hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bu animasyon geçsin. Evet, hemen şuradan yukarı kata çıkacağız ve e, buradan kaçacağız arkadaşlar. Bakın şurada kapı var. E, ben bunları öldüreceğim. Şunlara vurayım hemen. Tamam. Şu zombileri öldürdük ve e, hemen şuradan kapıya gideceğiz. Ölmemiş bu, sen öl bir. Şimdi bu kapıya vurarak açacağız arkadaşlar. Buradan e, herkes gelsin şu kapıya vursun elindeki eşyayla. Ve arkadaşlar şu anda kapıyı açtık ve buradan sonrası parkur zaten. E, diğer endingleri yaptıysanız biliyorsunuzdur. Buradan hemen yukarıya çıkacağız arkadaşlar ve buradan sonrası parkur. E, buralara düşmemeye dikkat edin çünkü düşerseniz e, ileriki zorluklu yerlerde bir tane canınız eksik olacak. Yani direkt öldüğünüzde bitecek. O yüzden ben sizden daha çok bandaj veya eşya toplamanızı önerdim. Yani buradan dikkatlice geçiyoruz arkadaşlar ve e, buradan düşmemeye dikkat edin. Çünkü bir tane eksik canınız olur yani ileride lazım olacak ve <laughs> düştüm. Ve arkadaşlar bu şekilde geldik. E, ben buradan tekrar yapacağım. Düştüm. Size söyleyip de kendim düştüm. O yüzden siz benim yaptığımı yapmayın. Buradan bu şekilde gelecektik ve buraya gelecektik. Ben şurada düştüm. Ve burada zombiler var. Bunları vurmamız gerekiyor ama benim medkitlerimin hepsi gitti. Arkadaşlar hepsi gitti. Öldüğüm için. O yüzden Discord'dakilerden bana medkit basmalarını isteyeceğim lazım olduğunda. Ve ölmemeye dikkat edin. Dediğim gibi ben öldüm ve e, belki ending'i yapamayabilirim şu anda. O yüzden daha dikkatli oynamam gerekiyor. Ve bir tane zombi avcısı bu şekilde e, zombileri topluyor ve götürüyor arabasıyla. Gördüğünüz gibi zıpkınla vurdu ve zombiyi götürüyor şu anda. Yine arkadaşlar oraya yine bir animasyon girdi ve e, diğer endingler gibi aynı ama sonları farklı arkadaşlar. Bir bölümden sonrası değişiyor. Şimdi buradan yine buraya geldik ve buradan e, buradan Danster Dave neydi bunu bulacağız ve e, buradan eşya toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Ben buraları hızlandıracağım dediğim gibi.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. You got me holding, holding.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding on.
Evet arkadaşlar, buradan tekrar e, Donut Dave'e geri döneceğiz. Şu şekilde zombilere değmeden gitmem gerekiyor. Çünkü elimde hiçbir şeyim yok yani. E, direkt öldü mü bitiyor benim için.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Ve arkadaşlar burada merdiven açılıyor. Ve buradan hemen zombilere e, hiç değmeden yukarı doğru gidiyorum. Çünkü hiç medkit'im falan yok dediğim gibi. Burada da yine parkur var arkadaşlar. Dediğim gibi ending e, sadece sonda ve en başında birkaç tane seçenek sunuyordu size. Buradan sonrası normal endingle aynı. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Buradan parkurdan yine dikkatlice geçiyoruz. Öldüğümde direkt e, öleceğim yani. Başka hiçbir şansım kalmayacak. Hemen buradan takip ediyorum ve merdivenlerden çıkıyorum şu şekilde. Buradan da şuradan karşıya atlayacağım. Hop, buradan geri atladım zombiler ölmemek için ve aşağı düşürdük bu şekilde. Şimdi buradan hemen geri dönüyorum ve buradan e, elimizdeki eşya ile buradan aşağı doğru kayacağız.
You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge.
Arkadaşlar buradan Dumpster Diver'ı seçmeden direkt aşağı iniyoruz tünele ve buradan Dumpster Diver'ı takip edeceğiz. Onun gittiği yerden gideceğiz. Eskisi gibi onun gizli mekanına gitmiyoruz. Buradan direkt e, buraya gidiyoruz. Ve burada boss fight var. Buraya içeriye gireceğiz ve bu kapı kapanacak arkadaşlar. Herkes gelsin, gelmeyenler dışarıda kalıyor söyleyeyim. Ve bu şekilde arkadaşlar kapı kapandı. İçerideyiz ve burada boss fight olacak. Hemen ben buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar ortadan. Çünkü üstümüze boss düşebilir. Gördüğünüz gibi Caren boss geldi ve boss'la şimdi fight atacağız arkadaşlar. Ee, dikkat edin çünkü boss biraz güçlü. Ben taktikleri öğrendim. Benim yaptığım şeyleri yaparak e, boss'tan hasar yemeyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, durmadan sağ sol yapıyorsunuz ve e, nerenize atarsa o tarafa doğru kaçacaksınız. Bakın şimdi bunlar benimle beraber gezmeseler daha iyi olacak. Tamam. Bu şekilde yerlerden eller çıkıyor ve e, onları alt ediyoruz. Şimdi ben buraları hızlandıracağım. Bu şeyin de üstüne atlayacağız arkadaşlar. Bakın üstünden atlıyoruz. Üstünden. Kaçmaya çalışmayın, kaçamazsınız. Arkadaşlar ben de buraları e, hızlandıracağım. Ve arkadaşlar bu şekilde bu uyuduğunda bunu döveceğiz. E, bana medkit basar mısınız? Medkit basar mısınız? Medkit basar mısınız?
Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Ve arkadaşlar bir kez daha saldırdığımızda bunu öldürmüş olacağız. Şu şekilde şunlardan kaçıyorum ve e, bunlardan hasar yememeye çalışıyorum. Boş hasar almayın arkadaşlar. Mesela benim tek canım olduğu halde ben daha hala ölmedim. Bana medkit basmasalar ölebilirdim. Bakın bu tarafı hiç atmıyor bakın. Durduğum yere bir tane bile gelmeyecek. Bakın bu şekilde gelmiyor. Böyle köşelerde durabilirsiniz ama geliyordu az daha. Bunları da dodge'luyoruz arkadaşlar bu şekilde. Hmm, değmiyor ve bize. Şimdi bunu döndürecek. Bu çok hızlı dönecek. O yüzden e, direkt zıplayın ve ileriye doğru hareket edin. Bakın benim şey yaptığım gibi yani. Hop bir tane damage yedik. E, bunu bak bir daha yedik. Bunu yemememiz gerekiyordu. Bir tane daha yedim. Abi az daha yiyordum bir tane daha damage ve öldürdük. Şansa yaşıyorum şu an. Bir tane daha damage yiyordum az daha ve ölecektim. Ve bu şekilde öldürdük ve e, gördüğünüz gibi Bad Guy sağ altta geldim. Şu anda böyle bir animasyon var. Bunu da izleyeceğiz. Bayağı güzel bir animasyon. Şimdi burayı da izliyoruz arkadaşlar. Ve e, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoda like atarak e, bu videoların devamını gelmesini sağlayabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Şu animasyon bitene kadar konuşacağım. Discord'a da gelmeyi unutmayın. E, Discord'dakiler şu anda videoda ve Discord'a gelerek videolara katılabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın ve hoşçakalın ve bay bay. Burayı da izleyelim yani, değil mi? Hoşçakalın ve bay bay.